Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor. İngiltere'de devlet Mart ayı sonuna kadar zorunlu izne çıkarılanların maaşlarının yüzde sekseninin ödeneceğini açıkladı. İngiltere ekonomisi ve Covid on dokuz destek paketlerini derlediğimiz haberimizi izliyoruz. İngiltere'de yeni tip koronavirüs Covid on dokuz salgınında günlük vaka sayısındaki artışların ardından kararlaştırılan ulusal karantinanın başlamasıyla sokaklar boşaldı. Başkent Londra'da bar, restoran ve temel ihtiyaç malzemeleri satmayan tüm işletmelerin kapalı olduğu görüldü. İngiltere Merkez Bankası'ndan yapılan açıklamada politika faizinin yüzde sıfır nokta on seviyesinde tutulmasına karar verildiği, varlık alım programının yedi yüz kırk beş milyar sterlinden sekiz yüz doksan beş milyar sterline çıkarıldığı bildirildi. Bankanın Para Politikası Kurulu tutanaklarında kararın oy birliğiyle alındığı belirtilerek bu yılın sonunda İngiliz ekonomisinin yüzde on bir seviyesinde daralması, iki bin yirmide ise yüzde yedi nokta yirmi beş büyüme kaydetmesinin beklendiği aktarıldı. Tutanaklarda İngiltere'de işsizliğin gelecek yılın ikinci çeyreğinde yüzde yedi nokta yetmiş beş seviyesine ulaşarak zirve yapabileceği kaydedildi.
We can announce today that the furlough scheme will not be extended for one month. It will be extended until the end of March.
İngiltere Maliye Bakanı Rishi Sunak, koronavirüs salgınında işverenleri tarafından zorunlu izne çıkarılan çalışanların maaşlarının yüzde sekseninin devlet tarafından ödenmesi uygulamasının gelecek Mart'ın sonuna kadar uzatıldığını açıkladı. Mart ayından beri yürürlükte olan uygulama Aralık başına kadar uzatılmıştı. Serbest çalışanlarla Türkiye'den Ankara Anlaşması'yla gelerek ülkede iş kuranlardan şartlara uyanları da kapsayan uygulamada iki bin beş yüz sterlin tavanı var. Yani iki bin beş yüz sterlin geliri olan bir kişi devletten her ay iki bin sterlin destek alıyor. Uygulamadan şimdiye kadar dokuz milyon altı yüz bin kişinin yararlandığı ve devletin yaklaşık kırk milyar sterlin harcadığı belirtiliyor.